Bu adam sana niye mirasından pay versin ki?
Hala inanamıyorum.
Haberin yok muydu?
Yok, bana bir şey söylememişti.
Bence vardı. Hatta ne bırakacağını bile söyledi sana.
Belki bir an önce paraya kavuşmak istedin.
Ne?
Belki vazgeçer diye korktun. Olamaz mı?
Vasiyetten falan haberim yoktu benim komiserim.
Belki Lale ve Can'ı konuşurken duydun.
Hı? Lale, Can'ın sana ne bırakacağını öğrendiğinde Can seni vasiyetten çıkarmak zorunda kaldı.
Bunun üzerine ikisini de öldürmeye karar verdin.
Can Bey benim abim gibiydi. Sürekli beni korur kollardı. O bahsettiğiniz ilacın ne olduğunu bilmem bile ben.
Oğlun hasta. Belki de onun için aldın ilacı.
Benim oğlumun öyle bir ilacı yok.
Of tamam tamam ya tamam. Sen senin laftan anlayacağın yok. Bitti arkadaş, sabahtan beri mıy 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 mıy. Buradasın. Bu dava bitene kadar buradasın. Oğlunu oğlunu da görmek yok.
Komiserim, şey, ben kocam öldü dedim yani. Yalan söyledim. Aslında benim çocuğumun babası Can Bey'in abisi olur. Yani o da öldü zaten ama ben liseye giderken oldu. Bir gün eve gelmiştim. O da evdeydi. Sonra benden çay istedi. Mutfağa gittim. O da arkamdan geldi. Sonra da olanlar oldu işte. Hamile kaldım. Ailem öğrendiğinde çok kızdı. Babam dövdü beni. Oğlum da o yüzden hasta doğdu zaten. Sonra o öldü. Can Bey de bana söz vermişti. Oğluma bakacaktı. Belki o yüzden miras bırakmıştır bana.
Başkomiserim, aratalım mı evi?
Bulunan tüm deliller Şeyda'yı işaret ediyordu. Başkomiser Orhan emin değildi. Vasiyet açıklanınca Hakan ya da Gülcan'ın da işin içinde olabileceğinden şüphelenen Başkomiser Orhan, Gülcan'ı tekrar sorguya aldı.
Bekleyin biraz. İçeride çocuk var.
Ne var?
Başkomiserim.
Çocuk nasıl?
İyi.
Konuşabiliyor mu?
Tabii ki ama nasıl desem hayatı çok zor.
Merhaba delikanlı.
Ne? Polis.
Evet polis. Ben de polisim. Adım Orhan. Seninki?
Yusuf.
Yusuf.
Annem nerede?
Biraz iş çıktı ama gelecek, merak etme. Hadi gel biraz dolaşalım. Hadi. Ne güzel bir mahalleymiş ya. Demek burada oturuyorsun ha? Çok güzel bir bahçe.
Gülcan Çetin'in evinde yapılan aramada hiçbir şüpheli delile rastlanmadı.
Harika bir. Geç. Biraz eski ama idare eder.
Siren var mı?
Var. Çalıştır bakalım. Bas istersen. Ama istersen kapat. İnsanları rahatsız etmeyelim ha.
Annem ne zaman gelecek?
Merak etme, yakında gelecek.
Örümcek adam.
Örümcek adam.
Burada işimiz bitti başkomiserim. Anlaşılan aileye yeni bir üye daha katılmış.
Ne ailesi?
Çizgi Roman Severler Derneği'ne.